Çin hükümeti 2017'den bu yana sözde ikiyüzlü olmakla suçlayarak tutukladığı Uygur aydınları terörizm ve ayrılıkçılıkla ilişkilendiren bir propaganda videosu yayınladı. Çin'in yabancı propaganda kanalında 1 Nisan'da yayınlanan Gölgedeki Savaş başlıklı propaganda videosunda Çin hükümeti tarafından tutuklanan ve hala nerede olduğu bilinmeyen Uygur aydınlar terörizm ve ayrılıkçılıkla suçlandı. Video, batıdaki giderek daha fazla ülkenin Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını kabul ettiği ve Pekin'in batı yaptırımlarıyla karşı karşıya olduğu bir zamanda yayınlandı. Videoda Uygur Özerk Bölgesi Siyasi Hukuk Komitesi Başkan Yardımcısı, Eğitim Bakan Yardımcısı, Hükümet Genel Sekreteri ve diğer Uygur entelektüellerin sözde suçlarını itiraf ettiği gösterildi. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, önceki gün Francisco isimli medya servisinde Doğu Türkistan'da Çin'in işlediği insan hakları hakkında bir konuşma gerçekleştirdi. Bakan Le Drian, Uygur Türklerine soykırım meselesi üzerine konuştu. Fransa'nın Çin'in işlediği insan hakları ihlallerini soykırım olarak tanımaya hazır olduğunu açıkladı. Le Drian, soykırım bu terim sorgulanmayı hak ediyor ve bu yargının görevidir. Çinli yetkililerin Uygur Müslüman azınlığına karşı baskı uygulamakla suçlandığı biliniyor. Xinjiang'da bir soykırım işlenip işlenmediğini bilmek için tartışmaya ve düşünmeye hazırız ifadelerini kullandı. Fransa Dışişleri Bakanı daha önce de Doğu Türkistan'a Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Heyeti'nin gitmesi için çağrıda bulunmuştu. ABD ve Kanada'nın ardından Hollanda Parlamentosu 25 Şubat 2021 tarihinde Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım işlediğini kabul etmek için harekete geçti. Çin hükümeti Doğu Türkistan'dan pamuk almayı durdurmasının ardından internet erişimi kapanan İsveç merkezli hazır giyim firması H&M'den internet sayfasındaki sorunlu Çin haritasını değiştirmesini talep etti. Şangay Valiliğinden Cuma günü yapılan açıklamada kullanıcılardan gelen uyarılar üzerine yapılan talep doğrultusunda H&M'in web sitesinde yer alan sorunlu bir haritayı değiştirmeyi kabul ettiğini duyurdu. H&M yönetimi ise en kısa sürede hatayı düzelttiğini açıkladı. Firma sorunlu harita içeriği hakkında ayrıntılı bilgi vermedi. Çin yönetiminin hazır giyim firması sayfasında Pekin'in kendi topraklarının bir parçası olduğunu iddia ettiği Tayvan ve diğer hassas alanların haritada gösterilme şeklini değiştirmesini talep ettiği tahmin ediliyor.
Çin'de bir balıkçı teknesinin batması sonucu 8 kişi hayatını kaybetti. People's Daily gazetesinde yer alan habere göre ülkenin doğusundaki Zhejiang eyaleti kıyılarında 20 kişiyi taşıyan balıkçı teknesi sabah saatlerinde alabora oldu. Arama kurtarma ekipleri teknedeki 8 kişinin cansız bedenine ulaşırken 5 kişi kurtarıldı. Kalan 7 kişiyi arama çalışmaları ise sürdürülüyor. Diğer yandan Çin basınındaki haberlere göre Jiangsu eyaletindeki Şangay Haikou otoyolunda sabah saatlerinde bir yolcu otobüsü karşıdan gelen bir kamyonla çarpıştı. Kazada 11 kişinin hayatını kaybettiği ve çok sayıda yaralının olduğu belirtildi. Çin'in 5 Nisan 1990 tarihinde Doğu Türkistan'ın Barın kasabasında gerçekleştirdiği katliam hafızalardaki yerini korurken yüreklerdeki acısını da hissettirmeye devam ediyor. İşgalci Çin ordusu 5 Nisan 1990 yılının Ramazan ayında Doğu Türkistan'ın Kaşgar vilayetine bağlı Aktu ilçesi Barın kasabasında büyük bir soykırıma imza atmıştı. Barın olayları 1990 yılında Ramazan ayının 17'sine denk gelen 5 Nisan günü Kaşgar vilayetine bağlı Barın kasabasında Uygur halkının Çin'in imha politikasından kurtulan bir camiyi kendi imkanlarıyla tamir etmek istemelerinin Çinli yetkililer tarafından engellenmek istemeleri üzerine başlamıştı. Barın katliamı Doğu Türkistan'da 1990'lı yıllarda başlayan Han Çinlilerinin kolonizasyonunun dönemini başlangıcına denk gelmekte. 31 yıl önce 5 Nisan 1990'da yaşanan katliamda yaklaşık 5000 Uygur'un hayatını kaybettiği belirtiliyor. 5 Nisan Barın direnişi ve katliamın 31. yılında şehit ve mücahitlerimizi unutmadık. Rahmetle anıyoruz ve şehitlerimizin izindeyiz.